Merhabalar, ben Rojin Nazik. Nazik Şirketler Grubu'nun bir dalı olan Aktif Eğitim Kurumları'nın genel müdürüyüm. Aynı zamanda eğitimci, uzman psikolog olarak meslek hayatıma devam etmekteyim. Sizlere birazcık Aktif English'ten bahsetmek isterim. Active English 1987'den beri eğitim ve öğretim faaliyetlerine devam eden Türkiye'nin en büyük dil okuludur. Türkiye ve Ankara'nın en köklü kuruluşlarından biridir. Bünyemizde İngilizce, İspanyolca, Almanca, Rusça, Arapça, Çince ve yabancı öğrenciler için Türkçe, yani tüm dünya dillerine ve akademik programlarına hazırlamaktayız. Kurumumuz TOEFL, IELTS, YDS, hazırlık atlama ve hazırlık destek, PTE, FC gibi akademik programların eğitimini uzman akademisyenler eşliğinde VIP sınıflarda eğitim vermekteyiz. Aynı zamanda TOEFL, IELTS ve DELE yetkili sınav merkeziyiz. Kurumumuzda yabancı öğrenciler için ciddi bir altyapımız bulunmaktadır. Böylece kurumumuz sosyalleşmede önemli bir merkezdir. Bunun öğrencilerimize en büyük avantajı çok fazla yabancı, farklı milletlerden öğrenci bulunmaktadır. Ve bu da kendi içinde hem konuşmalarını geliştirip hem farklı milletlerden kişilerle tanışma şansı vermektedir. Özellikle YÖS, SAT ve yabancı öğrenciler için Türkçe eğitimi konusunda çok iddialıyız. Şunu söyleyebilirim ki son yıllarda özellikle İran gibi ülkelerden gelen Türkiye'ye üniversite okumak için gelmek isteyen öğrencilerin sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Yani eğitim konusunda Türkiye'nin bir cazibe merkezi haline geldiğini farkındayız. Biz de İran'daki firmamız olan Artan Bustap şirketiyle birlikte Türkiye'de üniversite okumak isteyen öğrencilerimize danışmanlık hizmeti vermekteyiz. Yani öğrencinin Türkiye'ye geldiği andan itibaren karşılaması, konaklaması, Türkiye'ye adapte olma süreci her konuda A'dan Z'ye bir paket programı eşliğinde öğrencinin tüm isteklerine cevap verebiliyoruz. Son olarak söylemek istediğim, eğitim şans değil tercih işidir. Gelin geleceğinizi beraber kuralım. Bizi tercih eden tüm öğrencilerimize buradan teşekkürlerimi iletiyorum.